Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Özellikle elimde görmüş olduğunuz şey şu an bir mandala. Daha çok Hindistan menşeli olan noktalama tekniği kullanılarak yapılan dat mandala dediğimiz bir el işi sanatı. Bu sanatı Türkiye'de İstanbul ve Bodrum'da süregelen zamandan beri yapan işletme yetkilimizi tanıyacağız önce. Daha sonra bakalım siz değerli izleyicilerimize ne gibi bilgiler vereceğiz. Görsel detaylar sizleri bekliyor.
Adım Merve İren. Hem İstanbul hem Bodrum'da yaşıyorum.
Çok dikkat gerektiren bir el işi sanatı olduğunu görüyoruz ama inceliklerini önce sizlerden dinlemek isterim.
Çok haklısınız. Hatta ben ilk gözlük takma sebebim bundan dolayı oldu. Bir sene içinde gözlüğümü yenilemek zorunda kaldım. Çünkü acayip bir dikkat gerektiriyor. Her bir minik noktanın üzerine 3-4 kez bastığım zamanlar oluyor o boyutlu şey 3 boyutlu yapmak için. Dolayısıyla dediğiniz gibi diğer sanatlardan birazcık daha farklı. Bu böyle incecik iğne oyası gibi bir şey.
Peki yaparken esinlendiğiniz durumlar söz konusu oluyor mu? Bu sanata nasıl başladınız? İlk nerede tanıştınız? Biraz bunları dinleyelim sizlerden.
Aslında imrenerek başladım. Benim bir arkadaşım yapıyordu. Yine Bodrum'da yaşayan ve benim üstadım dediğim Sibel adlı arkadaşım yapıyordu bunu. Ve onun yaptıklarına o kadar hayran oldum ki acaba yapabilir miyim diye bir sene cesaret edemedim. Sonra ufak ufak başladım. Geçen sene de artık sayfamı açtım ve yapmaya başladım. Esinlendiğim şeyler oluyor tabii. Özellikle spiritüel şekiller, renklerden çok esinleniyorum. Mesela mavilerde nazar boncuğu, Türkiye'nin nazar boncuğunun renkleri, bugonvil renkleri, en sevdiğim renkler mor, yeşil, turkuaz gibi renkler. Bunlarla bir takım desenler yapmayı tercih ediyorum.
Peki kullandığınız boya çeşitleri ve bu boyaları hangi yüzey üzerinde uyguladığınız hakkında biraz bilgi alalım sizlerden.
Tabii ki. Sadece akrilik boya kullanıyorum. Zaten bana eserlerimi görenler de soruyorlar. Çünkü üç boyutlu noktalar yaptığım için onları boncuk zannedenler var. Asla boncuk yok. Kullandığım materyalde daha çok sivri uçlu malzemeler olduğu için kürdan, sivri uçlu tahtalar gibi her evde bulunabilecek şeyleri kullanıyorum.
Akrilik boya üzerine vernikle kapatıyorum. Kullandığım yüzeyler ise ahşap, doğal taş, yapma taş, plak, cam yüzey, seramik gibi hemen hemen boyayabileceğim her türlü materyali boyuyorum.
Yani bu her şey olabilir. Bir cam da olabilir, bir demir parçası da olabilir. Sadece yansıtmak istediğiniz yer.
Aynen. Şeklini beğendimse, onun üzerine güzel bir şey boyanır diye gözüme kestirdimse boyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz.
Çok teşekkürler.